Gönül, ya şu hafta sonu bir kaçamak yapsak mı ya?
Hı.
Ne bileyim böyle bir hani Abant'a falan gitsek bir iki gün kar tatili ha?
Çocuklar ne olacak Tuna?
Aa, ben ne güne duruyorum Gönül? Sanki diğer zamanlarda başkası bakıyor.
Anneciğim yani hemen böyle alınganlık yapma. Yani ben belki hep beraber gideriz diye.
Ay yok, ben sıcacık evimi bırakıp da kalkıp karların ortasına gidemem vallahi.
Gönül, belki Haluklar da gelir ha?
Aman bırak Allah aşkına şimdi ne gerek var der. Televizyonun karşısındaki koltuktan ayrılamaz ki o.
E, Meltem'e söyleriz biz de önce. Meltem kabul ederse Haluk mecburen gelir.
Doğru aslında, bir arayayım bakayım şunu.
Hadi ara.
Aa, kapalı telefonu.
E, dur ben Haluk'u arayayım.
Ara.
Beraberlerdir nasıl olsa.
Aradığınız numara şu anda kapalı veya kapsama alanı.
Evet. Haluk'unki de kapalı.
Evi arayayım.
Ara bakalım nedir bu ya?
Belki çekmiyordur Gönül. Oluyor yani bazen böyle hatlarda falan problem.
Aa, evde cevap vermiyor, kimse açmıyor.
Aa.
Sonra Tuna'yla beraber böyle gidiyoruz. Bir yerde hadi bir şeyler atıştıralım dedik. Bir, bir büfe gibi bir yere girdik. Ondan sonra iki köfte yarım ekmek olsun dedik. Biri acılı olsun dedim ben. Hangisi acılı dedi. <laughs> Yani yuh be adam. Hani yok sağdaki acılı olsun soldaki acısız mı olsun diyeceğim. Biri de acısız <laughs> yapmış işte. <laughs> Allah Allah. <laughs> Ya iki tane istemişiz zaten. Biri acılı biri acısız. Hangisi diye sorulur mu?
Hayır, masada da oturmuyorsunuz yani.
Ayaküstüyüz ya orada hemen yapacak mesela o anda biz söyleyeceğiz ona. Ona biraz acıyı koysana diyeceğiz. Yani alt tarafa yapacağım. <laughs>